Ey YouTube hanımefendi beyefendi bir tane koyarım. Şimdi 3.
Koyar.
bölümün birincisinde miyiz, 2'de miyiz?
Sendeyiz abi.
Tamam. Kurdum arkadaşlar, gelin bir tane. Ananı avradın, 2 kişilik mi kurdum? Mike Tyson. Bir tane koyarım. Arkadaşlar tekrar kuracağım. 2 kişilik kurdum. Malım ben. 3 yapmam lazım. Bir de priv yapalım da kimse gelmesin. Bir tane koyarım.
Koyar.
Gel.
Ah.
Michael Tyson'ım Espresso Spaghetti Elemento. Şu oyun 10 kişilik olsa asıl o zaman manyak bir oyun olurdu. Ha, ben 10 kişiyle tuvalete sıçmaya gitmem.
Aynen öyle.
Heh. Öyle bir de buna bak. Ne, aa, bir dakika. Ya bak. Vurma kadına, kadına vurma, kadına vurma, kadına vurma, kadına yazıktır. Yürüyün hadi hadi. Arkadaş haydi. Biz nasıl bunları yapmıştık? Tekrar baştan mı yapacağız? O tabak istiyor. Gelin ben. Oğlum yürü.
Yok.
Allah'ım gene delireceğim ya. Gene delireceğim bu salakları. Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyoruz abi?
Ha çanak şuradan alacaktık. Çekil. Bak. Kopernik bize selamünaleyküm aleykümselam, ben geldim, hoş geldim. Dayı ya.
<chuckles> Yok gel kapı açıldı gel gel.
Oğlum anahtar alacağım, anahtar. Ya bu bir dakika.
Kapı açıldı burada burada.
Oğlum anahtar alacağız, anahtar. Vallahi Mutlu'nun babasına benziyor aynı amına. Ana kodum. Ne çıkacak? Aa vana. Yürü. Yürü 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 yürü. Bir dakika, vanayı hemen götürelim, bir tane koyarım.
Koyar.
Ha en son yaratıktan kaçmıştık değil mi?
Evet abi.
Doğru.
En son yaratık beni almıştı.
Ha doğru da şey yapıyorduk, yarışıyorduk orada.
Evet abi.
Hatırladım. Şimdi arkadaşlar şu şekeri alıp çocuğa götürecekti. Oğlum beni tutma. Aa, oğlum. Allah'ım ya Rabbim 188 ay ya. Al onu.
Aldım ben abi hadi.
Yürü yürü. Şurada çocuk vardı.
Nerede? Burada mı?
Burada mıydı çocuk? Çocuk adam. Ver bunu, anahtar verecek bize. Al lan çocuk adam. Yürüyün. Açıldı kapı. Yürü yürü yürü. Kafamızı şişirdi ya. Yürü ya. Tamam.
Burada mı?
Aç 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 oraları aç. Korkma korkma, bir şey olmaz.
Ay. O neydi la?
Mutlu bak bakayım kime benziyor bu.
Çıkaramadım ama.
Ha, anahtar almıyor abi otomatik. Tamam, unutmuşum ya. Arkadaşlar koşacağız. Koşacağız. Soldaki kapı, soldaki kapı. Bir dakika, burada önce kimdi? Sıra Yiğit, bırak. Yiğit de değil. Yiğit bırak, bırak, bırak. Mutlu ya.
Ellemiyorum.
Mutlu yapacak.
Ben yapamam.
Mutlu yap lan.
<coughs>
Bakalım sırayla arkadaşlar kim yapabilecek bakalım. Yiğit kıpırdama. Oğlum göremiyorum Yiğit, önümü kapatıyorsun. Tamam çekil. Heh. Çekilelim. Bak. Canavar geldi.
Ah be. Beni kim çekti?
Ben değil. Yiğit'te sıra.
Bende mi sıra?
Evet.
Evet abi.
Bunu bırakman lazım.
Evet.
Mutlu tutuyor şu
Heh, bıraktım tamam. Heh.
Canavar geliyor, canavar geliyor. Kapıdan çekil Mutlu, Mutlu kapıdan çekil, görmesin. Buraya gel, buraya gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel, köşeye gel. Görmesin. Görürse geliyor alıyor, bekle gitsin. Tamam. Çekil, sıra bende, çekil. Çekil, sıra bende, çekil. Abi arkadan oynatırsanız tekrar oynarım. Bak yemin ederim, bak net söylüyorum. Sıra bende. Bırak şunu. Bıraksana abi. Waffle.
an. Abi.
Abi bırakır mısınız? Ha.
Canavar geliyor.
Gelmez gelmez, korkma.
<laughs>
Kıpırdamayın. Tekrar oynarım.
Seni korum bak ha.
Hayır sakın.
<laughs> Bu çok ciddi şu an ya.
Çok ciddiyim. Hakikaten bak küfür ederim.
Ama haksızlık oldu ya. Ben düşürmemiştim.
Ama canavar geldi, bana ne?
Ha, yine geliyor ha, gördü. E bitti.
Yapar yapar. Hadi Yusuf abi.
Aa değdirdi.
A!
Değdirdi.
Ama can bir de arkadan biri bana değdirdi. Arkadan <laughs> ya abi yemin ederim geçmiştim ya. Abi canavar geliyor diye acele ettim ya. Hadi sıra sende Mutlu. Hadi Mutlu.
Hadi bakalım. Olmuyor.
Abi bak kim çekti?
Sen tutuyorsun şu an abi şeyi.
Ulan ben buradayım, ben nasıl tutayım?
Anahtarı anahtar.
Ha pardon, tamam tamam. Ben çekmiyorum. Ulan gerizekalı bana niye vuruyorsun? Arkandayım, ben nasıl çekeyim seni? Salağa bak.
Tut. Bir kere bas.
Olmuyor. Heh.
Tamam.
Ya Mutlu da kafasını tutamıyorsun ya. Hah.
Heh, şimdi oldu.
Evet hadi Mutlu. Kim çekti?
Yandı.
Kim çekti? <laughs> Vurma vurma. <laughs> Ya dur Mutlu dur ya. Hadi hadi Yiğit sen de hadi ya.
Hadi Yiğit.
Şımarmayın abi hadi ya. Hadi.
Bırak.
Bırak Mutlu onu adam yapsın.
Bırakmıyor. Bırak.
Ya Mutlu hadi. Üf. Sıkıldım ha.
Bırak.
Bıraktım bıraktım.
Almıyor.
Abi sıran geçiyor. 10 saniyen. Aha aldın. Abi bıraktın.
Ama yapmayın ya.
Kim vurdu? Kim vurdu Mutlu? Yapma ya.
Sen vurdun.
Ben vurmadım oğlum.
Sen vuruyorsun.
Sıra bende. Kim bana? Bende sıra bende bende. Olmaz. Hayır kabul değil abi. Sıra bende geçti. Bana ne? Sıra bende. Arkadaşlar bak dürüst oynayalım. Bak dürüst oynayalım ya. Dürüst oynayın abi.
Ama şimdi haksızlık var.
Ama haksızlık. Kim vurduysa abi ben vurmadım.
Ben ona
Kim vurduysa ona söyleyeyim. Bana ne?
benim V tuşu niye çal?
Bana vurmayın. <laughs> Sakın vurma. Arkadan vurma sesleri geliyor. Bak Mutlu senin
Aa düşürdü düşürdü düşürdü.
onunu var şimdi onunu. <laughs> Mutlu da sıra. Hadi Mutlu hadi. Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Tamam. Aha, canavar geliyor. Köşeye gel. Köşeye gel. Köşeye gel. Bırak onu. Bırak onu. Şşş, gözükme. Waffle gözükme oğlum. Başa döndürüyor bizi ya.
Merhaba abi.
Kapıdan bakıyorsun. Ne bakıyorsun?
Merhabalar.
Hadi. Hadi Mutlu. Hadi Mutlu. Hadi Mutlu. Hadi. Tamam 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 tamam.
Biri tutuyor ama şu an. Biri tutuyor.
Tamam.
Ben tutmuşum pardon tamam. Ya Waffle yapma. Waffle yaptı. Mutlu tekrar yap. Ben görüyorum oğlum. Vurma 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 çocuğa. Geliyor. Köşeye gel. Köşeye gel. Canavar geldi. Solda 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 kapıdan geçecek. Bekle. Bekle geçsin.
Geliyorum ben baba.
Şşş. Geçiyor. Geçti. Geçti. Tamam geçti. Gel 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 gel. Haydi. Waffle yapma Waffle. Yapma çocuk yapsın ya.
Biliyorum.
Biri ama yanında duruyor. Allah öldüm.
Ya Mutlu canavar gördü sizi ya.
Hoştu lan.
Mutlu öldü. Her zamanki gibi Mutlu ya. Yemin ederim her zamanki gibi ya. Evet evet yürü yürü yürü. Allahu Ekber geliyor. Gel gel gel. Kapıyı kapat. Gir içeri kapıyı kapat. Bekle.
Buraya girer.
Bekle gitsin. Bekle. Hayır giremez kapı kapalı. Bekle. Açma. Açma Waffle dur. Gelin. Koşun. Sıra kimdeydi? Waffle'daydı. Tamam Waffle'daydı. Waffle yap.
Tek de yap.
Arkadaş canavar geldi dedim mi? Hepiniz bırakın onu buraya koşun tamam mı?
Ama abi.
Ha bu biri tutuyor bunu.
Ben değil. Sen tutuyorsun çünkü.
Abi Mutlu ne yapıyorsun? Bak. Şerefsizsin Mutlu ya. Waffle çekil, sıra bende. Çekil. Mutlu vurma bak. Aynısını bana yapma bak Yiğit'e yaptığını, tamam mı?
Tamam abi.
Bak hakikaten ağır küfür ederim bak. Sonra ondan sonra diyorsunuz ki Yusuf abi sen bize çok küfür ediyorsun. Ederim tabii, hak ediyorsunuz. Yaratık geliyor, en sağa gidin, en sağa gidin. Şunu yapamıyorlar ya. Ki ananız kim bana vurdu?
Ben yapamadı ya.
Kim bana vurdu?
Kimse vurmadı.
Ha, vurmadı kimse yapamadı.
İzliyorduk. İzliyorduk.
Biri, ama bir dakika, bir dakika, bir dakika, biri parmak attı bana. O serçe parmak değdi. Hissettim ben. Küçüktü o. Küçük, çok küçüktü o. Sıra Mutlu da, hadi Mutlu yap. <laughs> Ya o...
Abi.
Pardon. Şey, şaka bir yana da vallahi ucu değdi ya.
Heh.
Anına köşeye gel, köşeye gel can. Allah gördü.
Kaçacağız şimdi. Gelecek kaçacağız.
Amına kodumun Mutlusu kaçamıyor ki. Etek giymiş, nasıl koşsun? Yürü. Nereye gidiyorsun Ayşegül, nereye gidiyorsun? Yaratık karşımıza çıkacak. Sağa sol yap. Bekle. Burada bekle. Tamam yürü. En köşede bekleyeceğiz. Bekle. Bekle. Oğlum tutma beni, dur.
Ne oluyor ya?
Ben
Bak anasını avradı. Dur. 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 Koş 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 koş. Yaratık orada. Gitme gitme gitme. Nereye gidiyorsun? Gidiyor mu geliyor mu? Gidiyor. Gel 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 gel.
Gidiyor, gidiyor.
Gir. Kimdeydi sıra? Bir dakika, hayır. Waffle kaybetti. Waffle öldü. Hayır bırak. Hakkın geçti. Mutlu geç.
ellemedim abi.
Nasıl? Ha Mutlu da...
Buradaydı.
Ben öldüm, ben öldüm.
O zaman Mutlu hakkın geçti. Tamam Waffle geç, Waffle geç, Waffle geç. Geliyor. Köşeye gel, köşeye gel, köşeye gel. Geliyor, geliyor, geliyor. Şşş.
Beni yollamayın dur.
<laughs> Oğlum kim bana vurdu? Geç. Kimde sıra? Waffle'da.
De.
Aha gitti. Vallahi kimse vurmadı. Hakikaten vurmadı Waffle. Vallahi vurmadı. Ben gördüm. Arkadaşlar seyredin.
Tabii yaparsın sen.
Artık geçelim artık.
Abi bir dakika. Yemin et hareket etmediğine. Yemin et.
Abi vallahi billahi buradaydı.
Kim hareket etti? Mutlu yemin et hiç hareket
Ben Mutlu'ya bağlıyım bak.
Ben etmedim abi, ben senin arkandaydım.
etmediğine.
Bak ben
Yemin ederim
Kim hareket etti?
Mutlu'ya bağlıyım. Mutlu'yu çeksem Mutlu'yu çekerim.
Emin ederim diyorsun Mutlu. Tamam hadi neyse arkadaşlar, Müslüman olsalar neyse hadi. Abi bırak bırak bırak, düştü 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 düştü. Düştü, alamıyorsun alamıyorsun alamıyorsun.
Heh.
<laughs> Vurma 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 acıyor. Mutlu yapamadın mı?
Yapamadım abi.
Yiğit'te sıra.
Abi yanımda biri var.
Nasıl yanında biri var?
Yanımdan çıkının.
Kim var?
Yanımdan çıkının.
Mutlu çekil çocuğun yanından.
Gidemiyorum.
Oğlum hadi seni ya yalan söylüyor abi, bak bunun klavyesi bozuk.
Gidemiyorum abi. Vallahi gidemiyorum.
Vallahi deme Mutlu, bak DC'de de vallahi diyorsun, canavar sen çıkıyorsun.
Abi bırakın beni.
Mutlu ne yapıyorsun?
Vurdunuz.
Mutlu ne yapıyorsun? Çekil, sıra bende, çekil.
Ben saymam abi.
Abi nasıl vurursa sıra bende, bana ne? Paramı geri verin. Abi bende sıra, bende bende. Abi bırakır mısın?
Ben bırak.
Ne koruma. Sıra bende arkadaşlar. Ya vallahi geçelim arkadaşlar. Vallahi sıkıldım artık. Yemin ederim sıkıldım abi, hadi ya. Vurma Mutlu bak. Yiğit'e yaptığını bana yapma. Yiğit bence, ben sana bir söyleyeyim mi? Sen Yiğit'e, Mutlu'ya bence çok küfür etmen lazım. Abi çekilsene kenarı. <laughs> Oğlum çekil, huylanıyor. <laughs>
Buluyorum seni. İnç değdirir amin.
Oğlum ben çok yakın oldum. Arkadan biri beni ittiriyor. Bir dakika, geri nasıl gideceğim? Ha.
İnç ölür amin. Böh.
Senin abinin kabul olsa.
Olacak.
En sonunda gene ölmesin. <chuckles>
Ananı.
Aa öldü öldü. Kimse bir şey yapmadı. Kimse bir şey yapmadı.
Ya hadi ya. Üf, vallahi bırak abi ya. Bırak ya. Oynamayacağım bunlarla ya.
Hadi.
Geliyor. Köşeye gel. Köşeye gel. Köşeye gel. Geliyor. Bırak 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 bırak. Abi hakkı kimindi geçti. Waffle geç. Mutlu hakkın geçti. Canavar geldi. Beni geldirme. Gelmeseydi. Ne vuruyor? Geldi. Geldi. Waffle'ın hakkı geçti. Waffle kaç oradan.
Ben ölmem.
Çekil. Hakkın geçti.
Ama bir durmayın ya.
Çekil ama hakkın geçti. Canavar geldi.
Ya vurmayın abi, durun.
Ama
Ya durun ya. Ya Mutlu. Abi.
Mutlu gidiyor. Mutlu'ya bağlısın. Bana mı bağlısın? Bak Mutlu'ya bağlısın. Bende sıra. Çekil. Bana ne, Mutlu yapmasın o zaman. Git Mutlu'yla arandaki hallet. Şş, gel buraya gel.
Çekerim hepinizi bak.
Ya gel buraya gel. Hadi hadi sıra bende. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar şaka bir yana hadi bitirelim hadi ya. Vallahi bak ciddi söylüyorum ya.
Çarpacak.
Bir dakika.
Baba baba. Baba.
Oğlum çekil lan.
Daha fazla geriye gidersek zıplarsın.
Ben buraya tek atarım koçum.
Hıh. Nerede ki?
Yaptım.
Anahtar nerede?
Hadi gidelim. Şuradan.
Ha açıldı açıldı, gelin gelin.
Abi bu benim bisiklet.
Al bu ne, burada ne var?
Canavar.
Geldi geldi geldi. Yaratık geldi, yaratık. Yapamadık mı lan ama biz Mutlu? Vallahi yaptım.
Yaptık.
Yaptım abi, yaptım.
Yakında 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 geliyor. La beni niye attınız?
<laughs> Kapat kapıyı. <laughs>
Attınız beni dışarıya, kapıyı da kapat.
Mutlu en üste çıkacağız herhalde. Vur bakayım bana yukarı. Vur vur. Vur vur. Heh.
Geldik abi.
Nasıl arkadaşlar? Burada bir işeyim mi?
Çek çek.
İşeyim mi? İşeyim mi?
Ben çıkamıyorum.
Hadi hadi hadi. Bitti bitti hadi. Ya. Yürüyün.
Koş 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 koş.
Allah'ım salli bismillah.
Adam 2 dakikada Müslüman oldu. Selamünaleyküm dayı.
Bir hareket ediyor.
Ne diyor? Kafasına vur diyor. Ha. Vur lan şuna vur. Ha. Vur vur. Vur amına kodum. Ne çıktı?
Bir anahtar.
Aha.
Ne var?
Gel. Buzdolabı. <gasps> Onun mı?
Ananı avradını.
<chuckles>
Korkma korkma arkadaşlar, korkma, ben varım.
Bura aç.
Bir dakika, canavar sesi geliyor. Koşun. Açıldı kapı.
Koş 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 koş.
Aha.
Yukarıdan kaya geliyor.
Arkadaşlar korkmayın. En öndeki sağ sol değil lan bize.
Ha.
Oğlum orada Mutlu.
Ortadan gelelim.
Sağ sağ en sağ en sağ en sağ en sağ.
Sol. Sağ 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 sağ.
Checkpoint'e bas, checkpoint'e bas. Stamina bitti, stamina bitti.
Bastım bastım.
Oh be.
Yaptık.
Bu ne? Döveceğiz mi bunu? Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle. Ben onu pompiş yapacağım. Gel benimle. Vuruyor muyum? Oğlum. Kızım.
O ne?
Sallanıyor.
Ananın.
Sallanıyor. Fırlattı.
Ha vurdum.
Koşun. Koşun, ortaya gidiyoruz. Koşun. Onun ciğerini sökeceğim. Vallahi bir tane koyarım.
Bence gideceğiz.
Vurduğu zaman karşıya koşacağız, tamam mı arkadaşlar? Elini uzattığı zaman. Koş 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 koş. Sık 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 sık.
Abi beni fırlattın.
Senin nereye fırlattım amına koyayım?
Allah!
Geri.
Oğlum. Oğlum ne oluyor size? Neredesiniz?
Sallanıyor abi, deprem.
Gelin ortaya gelin. Adam tekme şey yumruk vuruyor oğlum. Gelin gelin gel. Şimdi geç öbür tarafa, öbür tarafa geç, öbür tarafa geç. Koş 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 koş. Koş, onun ciğerini sökeceğim ben. Koş.
Koş. Koş, vurdu vurdu vurdu. Oğlum koş diyorum işte. Arkadaşlar gerizekalı bunlar ya. Abi bir dakika dur bir ya. Dur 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 dur. Abi. Abi bana bakar mısın? Arkadaşlar. Soldan vuracağız ya. 3 tane vurduk mu ortaya gideceğiz. 3 tane vuracağız sağa gideceğiz. 3 tane vuracağız ortaya geçeceğiz. 3 tane ortadan sol. Anladınız mı?
Evet abi.
Yarrak anladınız amına koydum malları. Yürüyün. 1 2 3 koşun ortaya. Vurdu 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 vurdu. Koş koş koş.
Allah ay düştüm.
1
Ay.
2 koş. Vurdu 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 vurdu. Vur vur vur. 3 tane. 1 2 bir tane daha. Koş. Koş vurdu. Vurdu. 3 tane daha. Vur vur. 1 2 3 koş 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 koş. Ne? Abi elini atınca vuracaksın. Nasıl yani? Ananı. Ha! Oğlum elini atınca vuracakmışız ya. Doğru söylüyor amına. Bekle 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 bekle. Vur. Tamam.
Koş koş.
Git git git. Koş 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 koş. Düşme elin. Düşme. Ananı sikeyim.
Üçümüz de düştü.
Yanlış yerde beklemişiz demek ki. Helal lan Bora. Aferin lan Bora dinliyorsa bak gidelim bir tane koyarım. Vurduk.
Vur.
Aa şu buz arkadaşlar buz tanesini bak bak bak. Karşıda dur. Hayır geçme geçme geçme. Bak böyle kal böyle kal böyle kal. Ha ha öyle öyle orada kal. Ha düşmezsin o zaman. Ha. Buz tanesinin burasında kalacağız. Vur yürü. <coughs> Oğlum yürüsene Allah'ın gerizekalısı.
<laughs>
Vur. Yürü.
Olmadı.
Ne kodumun salakları ya. Böyle kal böyle kal böyle kal. Oğlum öyle düşeriz düşeriz Allah'ın gerizekalı salakları. Hah.
Yedi. Öldü herhalde.
Ne oldu?
Gitti.
Gelin.
Kapı açıldı orada bir tane kapı.
Kapı var kapı var kapı var kapı var. Kapı var kapı. Oğlum kim tutuyor beni? Allah'ın salağı düşme düşme. Bölüm 4 yakında geliyor. Aa bitti mi?
Bitmiş.
Bu kadar mı?
Şükür elhamdülillah Allah'ım. Oyun bitti, bu gerizekalılardan kurtuldum ya. Vallahi bile tellâse bile bile kulacağım bile kıtı ya. Ve la kışa bana kıtı bana kıtı bana ya.